Merhaba. altıncı aya girdik. Biz bu röportajı bir Haziran'da yapıyoruz. Siz iki Haziran'da izleyeceksiniz. Yani yılın yarısını yemiş olduk. Önümüzde tükenmek üzere bir altı ay daha var. Peki biz iki bin yirmi üçte uçacaktık. Öyle anımsıyorum. Herhangi uçuş muçuş yok. Ve elbette ki bizi ilgilendiren en önemli konu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını ilgilendiren en önemli konu ekonomi, gidişat. Bu fix sorumu yine vatandaşa soracağım. Bakalım vatandaşlarımız dünden ve önceki günden nasıl değişik tepkiler verecekler? Açıkçası çok fazla merak etmiyorum çünkü tepkileri üç aşağı beş yukarı bekliyorum ama zaman zaman sürpriz tepkiler de gelmiyor değil. Bakalım vatandaşların tepkisi bu sefer nasıl olacak? Sorayım mı abicim size? Gidişatı soruyorum. Nasıl gidişat?
İyi değil.
Sorayım mı abicim sana? Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Buyur.
Gidişatı soruyorum güzel abicim. Ülkenin gidişatı, senin gidişatı nasıl?
Evet.
Ekonomi biraz bozuk diyorlar.
İyi. Ben bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Sen nasıl, senin ekonomin nasıl?
Yok yok iyi, Allah'ıma şükür.
He he. Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
on üç bin lira maaş alıyorum.
on üç bin lira yetiyor mu abicim?
Şükürler olsun.
Vallahi şükür, değil mi? Şükretmek lazım, değil mi?
Allah Tayyip'i başımızdan eksik etmesin.
Değil mi? Amin.
Ha.
Amin. İnşallah yetmiş yaşına geldi, yüz yaşına kadar yaşar, başımıza kalır.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah değil mi abla?
İnşallah, inşallah, inşallah.
Gelen gideni aratmaz. Bir giderse daha kötü, gelirse daha kötü olabilir.
Ama nereden biliyoruz abi, abicim ya?
Ha, her zaman bir Cumhurbaşkanımızdan saygı duyuyoruz.
Yok, saygısızlık etmiyoruz ama eleştiriyoruz değil mi? Eleştirebiliriz değil mi?
Eleştirmesen hakkın, hakkındır.
Ha tamam, tamam.
Hakkındır.
Peki eleştir...
Gitmesin yaxşı, gelmesin yaman.
Neyi anlamadım ablacığım?
<laughs> Eyse gel, gitti mi kötüsü gelir.
E, bilemeyiz ama, bilemeyiz.
Tabii bilemez, bilemez.
Gelmesin, kötüsü gelmesin de şimdi eleştirelim dedik ya. Eleştirmek gerekirse neyini eleştiririz sence?
Hiçbir şey nelerse ne yerse.
Hiç yok mu?
Şimdi ben, ben bakıyorum lokantalarda yemek dolu, herkes yemeğini yer.
Herkes dolu.
Benim cebimde ben on üç milyar maaş alıp on beş milyar cebimde para var.
Ama Türk lirası diğer yabancı paralar karşısında değer kaybetti amcacığım.
Ama şimdi öyle ne yapacağım?
Ne, ne mi yapacaksın?
Yani başımı kaldıran.
Erdoğan ekonomistim demişti hani.
Ekonomimiz güzel, buna da şükür ederim.
Şükür, şükür. Şükretmek lazım.
Şükür ederim.
Doktora gidebilmirdik, e, ilaç alamırdık.
Aldı.
Şimdi Allah'a şükür her yerden ilacımızı alabiliyoruz.
Ama randevu alamıyoruz diyorlar.
Randevu da olabilir.
Yok o da var, o da o da gel, o da o da geliyor.
O da var mı? Var.
İnsanlar çok, insan çok, hasta çok.
Bu Suriyeliler de çok geldi ama.
Suriyeli çok, hasta çok, kınamıyor.
Suriyelilerden şikayetçi.
Ha, demek ki bir yanlışı varmış.
Var, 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 şikayetçi. Özel rahmet özel geldi, peşmergeleri soktu buraya.
<laughs> Gittiler.
Sok gitmediler. Onlar vatandaş oldu, onlar Türkiye'nin başına bel oldu.
Geri geceler, bak şimdi müsaade, geceler dağa çıktılar, gündüzde sen ben oldu, vatandaş oldular.
Yok yok ama pe- peşmergeler gitti sonra değil mi? Bir dakika.
Peşmergerler, evet.
Tamam pe peşmergeler gel geldi ama sonra gitti.
Tabii tabii gene şey, Güneydoğu'dadırlar.
Yok kalmadı, gittiler abi.
Var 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 ben.
Mesela Kosova'dan geldiler, Bosna'dan geldiler, hepsi gitti.
Ba Yok peşmergerler var, Özal'ın zamanında geldim.
Bak yok bak bak başka bir şey diyorum, dinle.
Hı.
Bak daha önceden Bosna'dan geldiler savaşta, hatırlıyorsun değil mi?
Yok yok Bosna değil mi?
Bosna'dan.
Bosna.
Bosna'dan da insanlar geldi o zaman, savaştan kaçtılar.
Ya onlara ben bana onlar mecbur kalmış.
Ya bilmiyorsun onları. Onları bilmiyorsun.
Onlara bak Bos ya o, o peşmergerler Kürtlerden bahsediyorum.
Ha sen bilmiyorsun onları. Onları bilmiyorsun. Ama tamam tamam Kürtler geldiler gittiler ama onlar sonra.
Hayır gene Güneydoğu Muş'un benim orada amcam oğullar Muş'a yerleştiler.
Ama Suriyeliler de duruyor, ne yapacağız? Suriyeliler de duruyor.
Muş'a yerleştiler ama
Suriyeliler gitse iyi olur.
Ama niye göndermiyor? Niye göndermiyor ablacığım?
Sen neresin abla?
Karslı.
Neresiniz?
Kars'ım Kars'ım ben.
Kars.
Kart.
Suriyelileri her yerde görüyoruz da. Düğün kardeşimiz değil mi onda?
Ya
Niye bu camilerde göremiyoruz? Bana onun
Camilere de
kim Suriyeli mi?
cevabını ver.
gidiyorlar da kendi...
Yok gelmiyorlar abi, gelmiyorlar.
Ya o bak bak bak. Türkiye'nin
Vallahi de gelmiyorlar, billahi de gelmiyor.
Neyse abim diyor ki ekonomi iyi diyor, ekonomi diyor.
Ne de iyi. Ekonomi.
Ya çok iyi, ben şükürler olsun.
<laughs>
Bunu bulamayanlar da var.
Neyi bu la?
Bulamayanlar var.
Niye? Eskiden bir litre buğdaya, şey bir kilo buğdaya beş litre mazot alıyorduk.
Sen onu katma bak. Türkiye şimdi neden çıktı müsaade?
Mazot, mazot alıyorduk.
Türkiye neden çıktı bak bak.
Şimdi
Şimdi Türkiye harpten çıktı.
he.
Türkiye Rusya Suriye'ni harp ediyor.
He.
Irak'la harp ediyor.
Hı.
İsrail karşısına çıkıyor. İçerisi bozuk.
Bu Suriyelileri niye göndermiyor sen onu söyle.
Efendim?
Erdoğan niye göndermiyor bu Suriyelileri?
Gönderecek.
Çıkarı var,
Gönderecek ne zaman?
İnşallah gönderecek.
çıkarı var, çıkarı var, çıkarı var.
Ne zaman?
İnşallah ya göndermezse Türkiye'nin başına bela olur.
Olmadılar mı zaten?
Ol, olacaklar.
Sürekli sorun çıkarıyorlar.
Ola, bir tane Suriyeli
Son bir şey sorayım abi.
Söyle abi.
Son bir şey sorayım diyeyim. Bu hani Hatay'da deprem olduydu ya, Diyarbakır'da bilmem bir yerde işte bu şeyde, he, Adıyaman'da.
Evet, he, Adıyaman'da falan.
Herkes kapısını açtı, ben dahil. Kapısını açtık ama bu sarayın kapısı açılmadı.
Sen oradan mı geldin?
Bak ben ayağımı kaybettim.
Sarayın Sarayın kapısı açılmadı.
Bak gördün mü? Bak, bak.
He.
bak
Bak gördün mü?
Sarayın. Ne, ne oldu?
Bak sarayın kapısı, sarayın kapısı açılmadı.
Ne?
Niye?
Ha.
Ben kapımı açtım ya, ben açtım ben.
Sen nereden geldin? Oradan mı geldin? Deprem, deprem bölgesinden nereden geldin?
Oradan geldim işte ben. Oradan geldim ben.
Ha.
Herkes kapısını açtı vatandaş ama sarayın kapısı açılmadı. Sarayın günlük günlük ücreti otuz beş milyar.
Yurtları açtılar.
otuz beş, otuz beş trilyon.
otuz beş milyon, otuz beş milyon lira.
otuz beş milyon işte neyse.
Milyon lira. otuz beş milyon sarayın masrafı var abiciğim.
Ha masrafı. Niye sarayın kapısı
Olsun.
ben, ben bilemem.
açılmadı?
Bir devletin niye Türkiye'de Beyaz Saray, Amerika'da Beyaz Saray diyorlar ya.
K Y K açıldı. K Y K var ya, K Y K, K Y K. K Y K var ya, K Y K, yurtlar. Hepsi açtı kapısını. Ben dahil. Sen de kapıyı açtın mı bilmiyorum.
Tamam. Şimdi sana soru sorayım. Şimdi kurban geliyor.
Açmadınız abi.
Kurban kesebilecek mi?
Gelsin. He, kestim.
Kesti. Daha gelmeden kestin daha.
Aldım, alacağım. Aldım, aldım da kırmızı.
Ama herkes alabilecek mi? Bir kurban kaç para biliyorsun?
İnşallah herkes bak.
yirmi bin lira.
Şimdi bak yevmiyeler bir inşaatın yevmiyesi iki bin lira.
Ha.
Sen şey hatırlar
İnşaatı.
Sen kurban kesebilecek mi abi?
mısın? Sen şeyi hatırlar mısın? Orada bir tane baba vardı, baba baba. Hatırlıyor musun? Baba.
Ne babası?
Çocuğun elini tuttu böyle, depremde kaldıydı.
Böyle kızı ölmüş, ölmüş olduğu halde öyle öldüğünü bile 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 orada şeyi vardı bak, videolarda vardır bak.
Elinden tutmuştu.
Ama deprem hükümet geç kaldı, geç kaldı.
Ben onu bilemem. Ben onu, onu ben bilemem. Ben ben şimdi ben şimdi Suriyelileri buradan çıkarsam Türkiye gülistan olacak.
Yok bilemez, onu bilemez o ama herkes kurban alabilecek mi? Tamam. Şimdi sana bir soru sorayım.
Ha sor.
Şimdi e, Kurban Bayramı geldi dedin.
Tamam.
Sen dedin keseceğim ya da kestim bilmiyorum.
Al, kes, aldın mı?
on bin lira emekli maaşı alan, evi kirada olan biri kurban kesebilir mi?
Kesemez. Yok kesemez.
E işte biz de onu soruyoruz değil mi? Niye kesemez?
Yok kesemez. Ben şimdi Tayyip Sayın Cumhurbaşkanı'na saygı duyarım.
Evet biz de saygı duyuyoruz canım.
Duya, duyabilecek miyim?
Saygısızlık yok.
Ben on bin, bin lira verdi, ben emekliyim. Bin lira verdi, dört tane altın alıyordu.
Şimdi?
Dört tane altın şimdi bu anda on altı milyar, on yedi milyar.
Şimdi alabiliyor mu?
Şimdi çeyrende, çeyren yanından geçemiyor. Selam verip geçeceğim.
Niye o zaman? Hani iyiydi dedin az önce? Az önce iyi dedin.
Bak bak şimdi, bak iyi, bak İsa kötüsü de vardı.
<laughs>
İsa hastanemiz güzel, şeyimiz güzel.
Bak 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 ne? Ne ne?
Emine Emine Erdoğan'ın çantası kaç para biliyor musun abla?
İyilik o şükür ediyoruz.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Senin çanta kaç para ablacığım? Kaç para senin çanta?
Poşet kaç para?
elli, elli bin dolar.
Aynen öyle.
Poşet yirmi beş kuruşsa sıkıntı yok. Her şey rafa.
Az önce dedi ki hiç yok, yanlışı yok dedi Erdoğan'a, bak şimdi sıralıyor kendisi.
Tamam işte poşet diyorum.
Bak bak şimdi pahalık çok.
Poşet yirmi beş kuruşsa sıkıntı yok.
Yanlışı çok.
Pahalık çok.
Ha niye işte ben de onu soruyorum niye?
Pahalık çok. Pahalı da kim yapıyor? Sen ben yapıyorum. Bak adam halde alıyor, on lira domates alıyor.
Ha. Peki bu pahalılığı
Pazara gel yirmi. Ha, şimdi bunu ben gene de söyleyeyim.
söyle.
Belediye başkanları bu zabıtaları boşu boşuna aldıkları para
Erik kaç para abi?
Tamam.
haram olsun. Bak.
Tamam.
Hı.
Erik kaç para? Erik, erik almışsın ya.
Zabıta, müsaade et. Haram olsun ben.
Yok yok bir dakika dur. Dur bitirsin dur.
Belediyeler bunu denetleme yapmıyor. Zabıtalar denetleme yapmıyor. Belediye pazara gidiyorsun burada haldar on liraya alıp pazara getir otuz lira kırk liraya satıyor.
Bu ekonomiyi düzeltmesi gereken kim?
Ya onu bunu gereken bunu herkes el atarsa düzeltir.
Ha. E o zaman Sayın Erdoğan ne iş yapıyor?
Buranın mesela belediyesi yapacak, oranın postu yapacak.
O, o düzeltmeyecek mi? Ekonomistim dedi ben.
Sadece Cumhurbaşkanı'nın işi olmuyor.
Tamam.
Sadece Cumhurbaşkanı'nın işi olmuyor bak.
Onun kabahati yok. Onun kabahati yok mu?
Ya kabahat, kabahati nedir?
Ha.
Kabahat nedir?
Ha.
Suriyelileri çıkaracak buradan. Kabahat o.
İşte niye çıkarmıyor?
Çıkaracağız, çıkaracağız. Çıkaracağız.
O, o demindi.
Hı.
Az önce az önce araştırma.
Çıkaracağız, çıkaracağız. Ben, ben, <laughs>
Ama devam değil mi Erdoğan'a? Erdoğan'a devam desek.
ben vallahi oy vermedim.
Kime verdin? Erdoğan'a vermedin mi?
Ben, ben Refah Partisi'ne bir şey ha, verme, yalan söyleme.
Ha, Erdoğan'a oy vermedin.
Hı, verme.
Ben Erdoğan'a verdim.
Sen Erdoğan'a verdin.
Evet Erdoğan.
Devam değil mi? Devam.
Erdoğan'a verdim.
Yok ben de vallahi vermedim.
Ver canım, herkes istediğine verebilir.
Yok ben yok ben vermem.
Tamam.
Bak ben karı kocayım.
Sen sen şeye verdin yani.
Karı koca ben buna demem kime oy vereceğim.
Tamam anladım. Karışmıyorsun. Sen Erbakan'ın oğluna verdin.
Karışım.
Fatih Erbakan'a verdin.
Erbakan, Erbakan'ın oğluna verdim. Ha.
Tamam.
Ona verdim.
Teşekkür ederim abicim. Dikkat et kendine.
Haydi Allah'a emanet olun.
Ha, sağ ol.
Tayyip'e de selamı söyle, Allah'a emanet olun.
Duydu Tayyip, duydu senin selamını.
Son bir kere şeyimiz var. Poşet, poşet yirmi beş kuruşsa sıkıntı yok. Her şey rafa.
Poşet poşet. Kaç para poşetler?
Sen bunu boş ver sen.
Beş yedi var.
Türkiye gitse kötüye, iyiye gitmiyor.
Niye?
Niye iyiye, iyiye gitmiyor?
İyiye gitmiyor yani.
İyi gitsin abicim.
Ortam kötü olduğu için gitmiyor bak.
Ha.
Zamı yapan Allah değil mi?
Şimdi herkes bir fırsat. Ekmeği, ekmeği adam beş liraya mal ediyor, on beş liraya satıyor. Sen ben yapıyoruz bunu. Tayyip'le iş alakası yok bunun.
Tayyip'in alakası yok abi.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ ol, sağ ol.
Allah'a
Tayyip'le alakası yoksa kiminle alakası var?
Tayyip'in Tayyip'in çantası var ya, çantası var ya, çantası.
Yine bana bak.
Hanımın çantası var ya.
Bana bak. Şimdi dur abi bir, bir türlü gönderin.
Kaç para biliyor musun? Bak kaç para biliyor musun? Tayyip'in hanımını, Ermeni Erdoğan'ın çantası kaç para biliyor musun?
O benim sorunum değil bak. Benim sorunum. Ben kendimden sorumluyum.
Kaç para biliyor musun?
Ben kendimden sorumluyum. Tayyip kaç para alırsa alsın.
Sen kapını açtın mı depremde?
Ben ilgilendirmez.
Sen kapını açtın mı depremde?
Ben ilgilendirmez.
Ben açtım kapımı. Ben yaşadım o olayı.
Bak sen Güneydoğu'na harbi bak.
O da yardım etmiştir belki, bilemem.
Allah kimsenin başına vermesin.
Bak Güneydoğu, müsaade et.
Bak Allah kimsenin başına vermesin.
Bak Güneydoğu'da deprem oldu.
O şey var ya. Gitti.
Senin benim paramla yapıldı.
Tamam onu demiyorum.
Hı.
Açtın mı sarayın kapısını?
Ya saran kapısını ne
Açılmadı.
bin üç yüz odası
açacak?
Ben açtım kapımı.
var.
Ben açtım
Neyse.
Herkese kapısını açarsa orada orada duramaz o.
kapısını. Ha. Niye? Niye duramıyor? Niye?
Duramaz orada.
Orada özel aşçılar çalışıyor ya. Özel aşçılar çalışıyor.
Şimdi bana bak. Bana bak, boş ver.
Hey yavrum hey.
Şimdi bu ekonomi nasıl düzelir?
Vallahi düz, abi nasıl düzelecek biliyor musun?
Hı.
Bu hükümet e, nasıl düzelir, nasıl düzelir? Abi başta çalmayacaksın.
Oraya bırakma, çöpçüye ver orada, bak temizliyor.
Bak başta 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 çalmayacaksın bir.
Bak çöpçü var. Çöpçü var orada bak. Bak diyorsa ona ver.
He mi? Başta çalmayacaksın.
Çalmayacak.
Baştan.
Kim çalıyor abi?
Üçü, üçü şeyde ikisini çalıyor devlet. Yani hükümet çalıyor. Yani bak ne dedi Tayyip Erdoğan?
Devlet değil. Devletçi biziz.
İşte fakir çalmasını bilmediği için fakirdir dedi mi demedi mi? İşte babadan oğula geçermiş şey.
Zengin? Hı.
E, fakir şeylik e, ne diyor ona?
Hı. Hırsızlık.
Hırsızlık. Babadan oğula geçermiş. Oğuldan oğula geçmezmiş. Dedi mi demedi mi? Bitti. Daha sonra olayı şey yok yani.
Peki zengin niye zengindir?
Zengin niye zengin? Çalmasını, çalmasını bildiği için zengindir. Ben çalamıyorum.
Peki Orta Doğu, Orta Doğu ve Balkan, Orta Doğu ve Balkanların en zengin siyasetçisi kim biliyor musun?
Ben çalamıyorum. Kim?
Bilmiyorum, sen söyle.
Kim o? Trump mı?
Orta Doğu ve Balkanların diyorum. Trump Balkanlarda mı yaşıyor? Orta Doğu'da mı yaşıyor?
Ha, Orta Doğu'da. Nerede? Orayı kim o? Ben onu bilmiyorum ben.
Boş ver, tamam. Tamam boş.
Ha.
Boş ver. Sen çalışıyor musun? Emekli misin? Bilmiyorum.
Ben çalışmıyorum. Ben diyorum ama bak oradan geldim ben buraya. Beni burada oraya gönderdiler.
Nereden? Hangi şehirden geldin?
Adıyaman'dan geldim ben buraya.
Adıyaman'dan geldin ha.
Ayağımdan gösterdim. Zaten biraz da sıkıntı var.
Depremde mi oldu?
Depremli oldu.
Ha.
Ayağım Allah korusun benim kangren olacaktım. Kangren.
Hmm.
Son, son anda şey yaptık.
Enkazda mı kaldın?
Yırttık yani.
Enkazda mı kaldın?
Enkazda
Var mı kayıp ailenden?
var. Annem gitti, baba gitti.
Vallahi.
O hanım gitti. Şimdi iki tane çocuk var. Çocuğu da şey bakıyor. Yurda aldılar çocuğu.
Ha. E eşin falan?
Çocuklara bakıyor. Eşim mi?
Hı.
O da gitti işte.
Depremde.
Hepsi gitti.
Yapma ya, bir sen kaldın.
Sevim, Sevim Şen, Umut Berk, Deren Su Şen.
Depremde hepsini kaybettin.
Hepsi gitti, hepsi gitti.
O, o vallahi Allah kolaylık versin abicim ya.
Hepsi gitti. Ben de ayağımla kurtardım işte.
Hı.
Hah.
Ama a, a,
Ben yine bir şey demiyorum bak. Devlette Allah razı olsun. Yaptı, yapacak, yapacak zaten. Onun görevi o.
tabii görev.
Ama kardeşim biraz da bizi şey yap.
Geç geldi diyorlar. Doğru mu? Geç geldi diyorlar.
Abi erik alamıyorum ya. Erik, erik, erik.
Bak bak.
Domates alamıyorum.
Depremde çok geç kaldı diyorlar devlet.
Aynen.
Geç mi kaldı?
Ya e, depremde bu Şey var ya, zamacıngo neyse o matkap matkap hani bu hilti milti oluyor ya.
Evet, beton delme.
Onlar geliyor ama havaalanı izin vermiyor şeye gitmesine, geciktiriyor yani.
Anladım. Allah kolaylık versin abicim.
Hah, geciktiriyor, geciktiriyor.
Burada nasıl geçiniyorsun burada? Nasıl geçiniyorsun burada?
Buyur.
Burada nasıl geçiniyorsun?
Ben parkta kalıyorum burada.
Nasıl? Yok mu devlet yardım etmiyor mu maddi yardım?
Burada parkta kalıyorum ben. Ulu Cami var, Ulu Cami.
He?
Orada kalıyorum ben.
Ulu Cami'nin parkında kalıyorsun.
Evet, evet. Aha bak kimliğim burada. Yalan konuşsam namerdim. Aha burada. Yaz Google'a çıkar Hüseyin Şen.
Nasılsınız, iyi misiniz?
What What is about?
Sağ ol.
Where are from?
He.
I'm from Indonesia.
Endonezya. Ha, good.
Evet.
Endonezya'dan gelin mi aldın?
Bak buna sorabilirsin ha. Evet.
Ha, Türkçe biliyor mu?
Yok.
Uh, Turkish, English only.
İngiliz, okay. I am not good uh, speak English.
Uh-huh. Yes. What is this the interview for?
I'm I'm so sorry. Okay. E, yenge almışsın Endonezya'dan.
Evet, evet.
Valla bravo. Valla şimdi e, yengeye sor bakalım Türkiye'yi ne zamandır yaşıyor, ne zamandır yaşıyor?
Sağ ol. Ben de İngilizce bilmiyorum ki, çevirmenle konuşuyoruz.
Nasıl anlaşıyorsunuz?
Çevirmenle.
Aa, bakar mısın?
<laughs>
Yenge İngilizce biliyor, sen İngilizce bilmiyorsun.
Yok.
E, mal, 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 Malezya değil mi?
Yok,
Speak Malya.
Uh, no, no,
Endonezya, Endonezya.
Yok yok, Endonezya nece konuşuyor?
Indonesia.
Bahasa, Bahasa.
Ma, ma,
Uh,
Ama Endo- e, İngilizce
Bahasa dili mi?
English, English.
Ha, genel İngilizce konuşuyor.
konuşuyor evde. Evet.
E ya abicim nasıl anlaşıyorsunuz?
Evet. Ya.
Aşkın dili birdir diyor.
Yani şimdiye kadar Türkçe konuştuk, anlaşamadık. Yani bu saatten sonra hiç konuşmasak bile beden diliyle gene anlaşıyoruz.
Ha? Okey okey. Peki nerede buldun? Nasıl oldu yani?
Uh,
Ya biz tanıştık işte, birisinin aracılığıyla tanıştık biz.
Tanıştık. İyi. Nasıl ekonomi soruyorum. Gidişat nasıl ülkenin ekonomisi?
Yani zor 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 var.
Pahalılık var diyorlar, pahalı. Zor.
Yani yoktur değil yani. Şu anda ben kirada oturuyorum ben. Şimdi tekrardan kiraya çıkacağım.
Ee, ne kadar kira?
Ee, şu anda ben sekiz lira yakın oturuyorum. Şeyle birlikte, aidatla birlikte.
Oturuyorsun ha. E gelirin?
E şimdi e, şimdi yeni yere gitsek orada yani yeri yeni yere gittiğimizde oranın da kirası var, depozitosu var, emlakçı veriyor kiraya. Orayı da ödüyor.
Ne iş yapıyorsun abicim?
Ben mobilya boyası.
Mobi- mobilya boyacı kendi işin mi?
Yok, çalışıyorum ben.
Çalışıyorsun. E, ne kadar gelirin? Ayıptır sorması.
Yani asgari ücretin üstünde alıyorum ama yani bana yetse bile yani durumlar ortada yani ya.
Yenge çalışıyor mu?
Markette yok, çalışmıyor ya.
Çalışmıyor.
Ben ben çal ben yok çalışmak istiyor.
Çalışmaz diyorsun.
Şimdi Endonezya'da,
Endonezya'da ekonomi nasılmış? Endonezya değil mi? Endonezya'da yaşıyorsun.
evet.
Ha? O bizden iyi mi?
Endonezya ekonomi yani tam para para birimleri düşüktür ama yani şeye göre karşılaştırdığın zaman aynı sayılır.
I know.
Ya değişen bir şey yok hani.
Aha. Ekonomi nasıl orada?
Yani ekonomi iyi orada ya.
Endonezya'nın Endonezya. İyi değil mi?
Yani orada herhangi bir sıkıntı yok.
Ha. Ha, ama burada biz emekler, işte işçiler falan asgari ücretle.
Yani ben şey için e, kötülemek babında söylemiyorum ama yani eh, eleştirelim yani dibine kadar eleştirelim ama gerçekten yetmiyor ya.
Ha. Kötü değil, eleştiriyoruz. Zaten onu yapıyor. Ne işte abi.
Ya ben çok fazla şeyler söylerim ama gerek yok.
Ee, niye çekiniyorsun? Bir şeyden mi çekiniyorsun?
Yok, kimseden çekindiğim yok ama yani ekonomik ya yani üç yıl geçmesi lazım veya dört yıl geçmesi lazım.
Va- va- vatandaş oldu mu? Ha, daha daha değil, daha değil. Anladım.
Şimdi
Anladım. Çoluk çocuk yok değil mi daha?
ya
Uh, yep, yep.
Yok.
düşünmüyoruz çocuk ya.
Uh, thank you very much for the interview. I think that's most important for the economy that we need to.
E, ekonomi not good. Turkey, in, in Turkey not good.
Uh, yes, I know, but but we not to we need to keep the positive thing about how Turkey will be developed in average about two years because now lira is getting better.
Evet.
Okay.
Yes, yes. And then the most of all that we need to survive and then grateful for Allah. And then the most important is free Palestine. Okay, <laughs> thank you.
Okay, thank you, thank you. Amin, amin inşallah.
Bye-bye.
Filistin için dua ediyorum dedi. Allah kolaylık versin. Biz de dua ediyoruz.
Efendim.
Elhamdülillah ekonomi çok iyi dedin.
Evet.
Size mi genele mi?
Genele görmüyor musun?
Ha.
yirmi senesi önce bu insanların ayağında e, orijinal ayakkabı bile yoktu.
Yoktu şimdi.
Evet, çok güzel.
Şimdi he.
Herkes orijinal giyiniyor.
E peki bu asgari ücretle geçinenler şikayet ediyorlar.
E, kaç yer battı depremlerde?
Tamam, başka ülkelerde de.
Siz de gökten mi gelip yerleş hemen e, neydi devlet düzene sokacaktı?
He. Başka ülkelerde de mesela Japonya'da da deprem oluyor. Bu kadar hasar olmuyor ablacığım. He.
Siz Avrupa'yı mı bizim Türkiye'ye örnek göster?
Bak Japonya dedim, Japonya dedim.
Bak ben sana söyleyeyim, Avrupa dünyayı sömürdü.
Evet.
Somali'yi, Afrika'yı.
Biz de sömürelim.
Biz sömürdük mü?
Sömürelim.
Sömürmedik, biz anca diriliyoruz. Biz sömürüldük yıllarca.
Peki niye sömürüldük? Niye izin verdik ablacığım?
E, onu git Özal'a, Demirel'e, Mesut'a sor.
Ha, şu anda sömürülmüyoruz değil mi?
Onlara sor yani.
Şu anda sömürülmüyoruz.
E, İsmet İnönü'ye sor, Cumhuriyetçi.
Ha, İsmet İnönü'ye soralım.
Hepsine sor onları. Bizim Erdoğan'a sorma. Erdoğan şurada yirmi beş senedir var.
Ama bir de ablacığım Erdoğan düzelteceğim diye göreve geldi.
Ha?
Düzelteceğim diye göreve geldi.
yirmi beş senede mi?
Evet.
E, düzeltti elhamdülillah.
Ha, düzeltti.
Evet, her yere git.
E az önce düzeltti.
Gidin bakın her yere, alışveriş yerlerine, her yere.
Ablacığım milli paramız bütün paralar karşısında erimiş.
Çok şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Avrupa dünyayı sömürdü.
He.
Onun için ayakta. Biz sömürmedik.
He onu. Tamam. Biz de gidip sömürelim. Hocam nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, iyiyim ya.
Bir Avrupa diyor yani bir... Tamam şöyle gel şöyle.
Ya ben ne konuşturma ya.
Avrupa bizi sömürdü diyor hocam. Biz de sömürelim o zaman, gidelim. Madem sömürdü. Onlar sömürünce biz niye sömürülmeye tepki vermedik o zaman? Ablanın dediğine bakarsak.
Ya ne konuşacaksın? Aşağıdan da konuşsam boş, yukarıdan da konuşsam boş.
Ne efendim? Niye sen beğenmedin mi sorumu? E sana ne, ben buraya burada konuşuyorum. Sen niye giriyorsun ki o zaman?
Sor bana, ben anlatayım, sor.
Allah Allah, sana ne? Konuşuyor ona soruyorum. Sana ne, sana ne oluyor? Sana ne oluyor abicim bak. Ya sana ne, saçma saçmaysa konuşma o zaman.
Bana sor.
Konuşma, seni çağırdım mı ben konuşmaya? Allah Allah, hasta mıdır nedir ya? Ben hocama soruyorum, oradan giriyor saçma sapan. Saçmaysa hocama. Hocam saçma mı sorum?
Ne saçma ya?
<laughs> Hayır ben anlamıyorum onlara ne oluyor ya.
Niye saçma olsun?
<laughs> Hayır onlara kemik atan yok ya.
Ya şimdi, şimdi nereden başlayayım ben anlatayım.
Şaka gibi hakikaten, vallahi şaka gibi ya.
Vallahi ben nereden başlasam boş yani. Şimdi vatandaş emekli olduğu zaman bir ev, bir araba alabiliyordu. Şimdi alabiliyor mu? Bunlar yokken alıyordu. Şimdi alabiliyor mu? Alamıyor.
Hocam saçma sapan konuşuyorsunuz. Ona göre, o giden arkadaşa göre. Gelin size de sorayım abicim, gelin.
Ya <laughs>
Gelin. Gelin size de sorayım. Zorla sormuyoruz ona göre.
Peki şimdi alabiliyor mu araba? Alamıyor.
Evet, bütün bütün mesele o.
Şimdi gençler evlenemiyor. Niçin evlenemiyor? Ev kirası on beş yirmi. Düğün beş yüz, en az beş yüz, bir buçuk milyona düğün.
Hocam bu halde, hocam bu sıraladıklarınızı sıkıntı olarak yaşıyoruz.
Nereden evlenecek?
Neden yaşıyoruz bunları?
Ha? Neden mi?
Dış güçler mi?
Hayır.
Batı mı sömürdü bizi?
Hayır.
Sömürüyorsa niye izin verdik?
Hayır. Niye Batı sömürsün ki? Sömürülme arkadaş, akıllı ol, sömürülme. Niye sömürülüyorsun ki? Ya yabancı bir ülke sen akıllı olduğun zaman sana hiçbir şey yapamaz. Bütün dünyadaki ülkeler bu ülkeyi işgal etti. Ne oldu? Hepsi e, bu ülkeyi Atatürk ve arkadaşları kurtardı, denize döktü onlara.
Denize döktük. Tamam.
Akıllı olacaksın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Akıllı olacaksın.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi hocam ne olsun işte gördün. Ben sana soruyorum, oradan böyle saçma soru olur mu diye soruyor.
Ya şimdi şöyle, e, benim anla, anlayabildiğim kadarıyla bu toplumu şöyle düşünüyorum ben.
Ha.
Eğer bu sistem aynı şekilde giderse on beş yirmi yıl sonra Türkler azınlığa düşecek bu ülkede. He.
Suriyeliler konusunu diyorsun.
Ya bir tek Suriye değil ki abi, diğerleri hepsi var yani.
Afganlar var, evet.
Öyle değil mi?
Peki abicim, bu tehlikeyi bizi yönetenler görmüyorlar mı ya?
Evlene bak şimdi yine vallahi demek ki demek ki bile bile demek ki bile bile yapıyorlar.
Herkes uyarıyor. Bile bile. Bu ihanet değil mi?
Öyle ya. Vallahi onu ben bilmiyorum. Öyle ya, bile bile yapıyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun, sağ olun.
Başka şimdi bilmeden yapıyor, aptal bir zekaya sahip desem değil yani. Bu bunların içinde de süper zekalı insanlar var.
Ben de bak tekrar soruyorum, bu ihanet değil mi?
Ya ihanet, ona artık bakacaksın ihanet sözcüğünün anlamına, bunların ihanet mihanet de olmadığını anlayacaksın.
Anladım, bu kadar.
Bakacaksın sözlüğe. İha, vatan haini kim? Bakacaksın sözlüğe, kime vatan haini deniye bakacaksın.
Hay ya, ne yaparsa hainlik olur.
Ya ülke topraklarını satarsan hainlik olur. Başka ne olacak yani? Ülkeyi işgal ettirirsen hainlik olur. Başka ne o? Ne diyeyim ben daha ya?
Teşekkür ederim.
Öyle değil mi?
Teşekkür ederim hocam, saygılar. Oğlan sucuk almış sana. Sen ne aldın mı?
Ben de sucuk aldım ha.
Oh, kaç para? Kaç para?
iki yüz elli beş lira.
iki yüz elli beş lira.
Ha.
E, peki yani iyi yerden aldınız.
Ağırlığına kadar bilmem.
Şey dana sucuğu değil mi?
Ben bilmem ben.
Ya bu fiyatı biraz pahalı değil mi?
Ben ben, ben kesmedim abi bunu. Kesen de başka.
<laughs> Tamam da pahalı diyorlar ya, pahalı mı?
Ben ne bileyim. Tab pahalı tabii.
Pahalı he işte, niye bu bu kadar pahalı?
Ne bileyim ben.
Ha, niye bu kadar pahalı abicim?
Ekonomi kötü o yüzden.
Niye o ekonomi kötü ya?
Kötü yönetiliyor o yüzden.
Ama bir dakika, kötü yönetiliyor ama Erdoğan dedi ki ben ekonomistim ya dedi.
Ya barış versin be.
Değil mi? Ben ekonomistim dedi Erdoğan. Ekonominin kitabını yazdım dedi.
Ya evladım orada esiyor anca ve anca esiyor.
Esiyor.
An yel gibi esiyor.
Esiyor. Evet.
Esiyor bir şey yok.
Yok.
Herkes bildiğini işliyor.
Abi camide çay on lira olmuş değil mi deve?
Ha.
Ha. Bizim orada on lira abi.
Ya kötü kötü ekonomi kötü yani zor.
Çalışıyor musun güzel?
Çalışıyorum ben ama
Ne yapıyorsun? Ne kadar alıyorsun ayıptır sorması?
ya alıyoruz bir şeyler yani o civarlarda.
Asgari ücretin üzerinde mi? He.
Ama yani şimdi bilmiyorum, evin kendinin mi? Kira mı?
Ya kendim, kendim de olsa kira da olsa çok zor.
Çoluk çocuk var mı?
Şu anda çocuk da var ama gerçekten şu an çok zor şartlar yani, bilmiyorum.
Zor değil mi? Zor değil mi? Ha?
Bak hep de belli zaten.
Sor, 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 sor. Ben on milyar maaş emekliyim.
on bin lira.
E yetmiyor, ne yapayım?
Emeklisin. Yetmiyor değil mi?
Evde benim yetmiyor. Bunu almasan olmuyor. Alsan olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Almasan bunu hanımına kavga yapıyor.
<laughs> Yenge, yenge sorun mu çıkarıyor?
Alacaksın diyor. Ha? Ha ne yapacak şimdi? Bak evlerin ayrılmazsa buradan peydah oluyor.
Değil mi?
Evet.
Kavgalar, ayrılmalar, boşanmalar buradan oluyor diyorsun.
Karı koca ayrılmalar da ha. Evet burada oluyor abi. Çünkü alırdın alamazdın derken aha böyle oldu. Hadi bakalım ne yapacak şimdi?
Kavgalar bu yüzden diyorsun.
Ha.
Neyi? Neyi? Ya işte o, ya az önce onu sordum, Bilal dedi ki bilmiyorum dedi, ben kesmedim dedi. Niye? Ya ancak onu bakmamış artık, ateşe kalmış değil mi?
Ben ne bileyim? Allah Allah ne bileyim ben ne aldım onu.
Bilemem. Yiyeceğiz diye. Bilmiyorum bak.
<laughs> Abi adam dana sucuğu diye kandırıyor.
Bilmiyorum.
Ne bileyim ben.
Ne kestiğini bilmiyoruz.
Dana, danadan mı kesiyor, eşekten mi kesiyor ne bileyim ben. Babalama sor Allah'tan. Babaların boynuna.
Görüp imalatında bulunmadığın sürece emin olamazsın yani.
Vallahi vallahi. Vicdanlara kalmış diyorsun.
Ha.
Onu Allah Allah bilir.
Vicdan. Var mı vicdan bunlarda?
Vicdana bağlı abi. Ankara'ya gitti vicdanla.
Ankara'ya gitti. Vicdan Ankara'ya gitti.
Evet vicdanla. Evet ya gelmez.
Onlarda var mı?
Ya bak anlamayan ki. Bütün böyle şeylerin vicdanla Ankara'ya gitti. Gelmez geri.
Ya ama bir dakika, Ankara'ya gitti ama o Ankara'dakileri sen seçiyorsun, sen oy veriyorsun.
On, ona doğru gidiyorlar.
Sen oy vermedin mi?
Ya verdim de iyi mi yaptım yani?
Bilmiyorum, pişman mısın?
Allah tabii. Diyorum pişmanım tabii. Diyor muyum yani? Allah Allah.
AK, AK Parti'ye mi oy verdin?
Allah bir yere verdik işte boş ver.
<laughs> Söylemiyor.
Allah. C H P verdim abi. C H P açıkça bitti.
Bu, bu son seçimde.
Bu sefer C H P verdim ben.
Daha önceden?
Ben daha şimdi kimseye laf çekmedim. Öyle ha burada korkmayan.
Tamam, peki, teşekkür ederim.
C H P verdim açıktan.
Tamam. Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Ben, ben de şey, hadi hayırlı işler.
Sorayım mı abim sana? Şimdi gençlere kime soruyorsak umudumuz yok. İlk fırsatta yurt dışına gideceğiz. Gitmeyi gitmek istiyoruz diyorlar. Sizin de var mı?
Aynen abi doğru, biz de gideceğiz.
Doğru abi.
Peki siz giderseniz kime kalacak burası?
Abi burası artık mültecilere kalacak abi.
Sana kalır abi.
Ee, o zaman niye gidiyorsunuz oğlum? Onları mı bırakacaksınız bu güzelim ülkeyi?
Abi burası zaten mülteci ülkesi. Kalsın oraya.
Bak abi on kişi geçiyor, dört Suriyeli.
Okuyor musunuz?
Yok abi çalışıyoruz.
Niye okulu bırakıyorsunuz ya? Bir dakika, bir saniye Bilal. Peki niye okulu bıraktınız çocuklar ya?
Abi okuyamadık, bıraktık.
Okuyamadınız. Bir de sizin için iş beğenmiyor diyorlar ya.
Aynen abi. Yok abi öyle bir şey yok.
Ha?
Biz her işi de yapıyoruz.
Her işi yapıyorsunuz.
Evet abi.
Biz inşaatta çalışıyoruz abi.
İnşaata,
Evet.
Evet.
amelelik yapıyorsun.
Hı.
Ben ustayım abi.
Bu usta.
Ne ustası?
Boya, alçı öyle.
Sen?
Ben ameleyim abi.
Sen amele. Yani amele olmaktan memnun musun?
Memnunum abi.
Memnunsun.
Babasının işi zaten.
Ha, berabersiniz. Aynı yerde çalışıyorsunuz.
Aynen abi.
Peki ama okulu bırakmayın, devam edin.
Evet. Tamam abi.
Okumak çok önemli. Oku, okusunlar öyle gitsinler. Orada ne yapacaksınız? Gidip kenef mi temizleyeceksiniz?
Orada da orada abi Yok abi, keref temizlemeyeceğim.
Keref temizleyeceğim. Ee, onlar da açmış kollarını sizi bekliyorlar.
Orada <laughs> şey yapacağız abi, orada da inşaat yapacağız.
Ha, aynı işi yapacağım diyorsun.
He.
Tamam peki.
Tamam.
Peki. Teşekkür ederim.
Tamam abi.
Durun yanımda durun. Bitiriyorum röportajı. Arkadaşlar gidişatı sordum. İşte gördünüz. Gerçekten çok enteresan anlar yaşıyoruz. Konuyla alakası olmayan gelip bize sataşıyorlar ama her röportajda buna benzer insanlarla karşılaşıyoruz. Soru sormak suç değil. Eğer verecek bir yanıtınız, cevabınız varsa çıkarsınız, verirsiniz. İşte görüyorsunuz, zorla sormadım değil mi? Kimseye zorla sormadım. Kimseye de zorla mikrofon uzatmıyorum. Bu mikrofon herkese açık. Her videoda söylediğim gibi çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Çok güzel bir coğrafya. Yerüstü, yeraltı zenginlikleri, ters söyledim. <laughs> Yeraltı, yerüstü zenginlikleri, dağı, denizi, tarihi, kültürü. Bu kadar güzel bir ülkede yaşıyoruz ama paylaşamıyoruz. Neyi paylaşamıyoruz ya? Birbirimize saygı göstereceğiz. Videoyu bitiriyorum. Söyle de abone olsunlar.
Abi abone olmayı unutmayın.
Hangi kanala?
Ne bileyim abi.
Sokaktaki Adam.
Sokaktaki adam.
Sokağın nabzına, Sen Ne Dersin'e ve bütün sokakta röportaj yapan diğer arkadaşlara abone olun ki sizin beğenileriniz ve paylaşımlarınız çok önemli.
Abi like atmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.